Zaman geçmiş ama ne kadar güzel isimlerle geçmiş değil mi?
Evet.
Ne kadar şanslısınız.
Tabii çok güzel, çok güzel bir hayat tabii tiyatro hayatı. Tiyatrolar, müzikaller, kabareler. Yani az buçuk şey yapmamışım, çok şey yapmışım ya.
Evet, bu, bu, bu çeyreğinin
Çeyreğin,
Tabii
çeyreğinin şeyi yani.
evet.
tiyatrolar yok burada mesela.
Evet.
Oynadığım oyunları da bir geçsek aman aman.
Evet. Aynen öyle.
Çevre tiyatrosu itibariyle Dormenler.
Evet. Ee, peki böyle Kemal Sunal, Zeki Alasya, Metin Akpınar, böyle çok hatırınızda kalan bir şeyler var mı setlerden?
Yani ana olarak öyle yok. Hepsine çok çok iyi arkadaş olup çok güzel e, çalışmalar yaptık. Hani Kemal'le, Kemal çok ciddi bir oyuncuydu. Hiç komiklik yapmazdı.
Evet.
E, Levent yapardı. Çok güldürürdü.
<laughs>
Yani Levent'le oturup konuşurken de gülersin. Çok güzel şeyler anlatır. Anlatırken taklitler yapar falan. Ama e, Kemal hiç komiklik yapmazdı. Kom- hatta ciddiydi yani.
Evet, evet, aynen öyleydi.
Sette ciddiydi. E, Metin Akpınar'ın meşhur sofraları malum oyun sonrası.
sekiz on saat süren sofraları.
Sofralar, onun da muhabbeti, Alaturka şarkıya girmesi, her şarkının hikayesini anlatması. Onu da böyle benim uykum gelirdi masada çok uzun süre dayanamazdım ama ağzının da içine bakardım. Çok güzel anlatırdı. <laughs> Zeki de Robert Kolej'den.
Hı.
Zeki de ona inat Alaturka söyledikçe Zeki de İngilizce parçalara girerdi. <laughs> Ben de İngilizce parçaları biliyorum. Ee, işte Harry Belafonte'leri falan bizim devrimizi. Biz ikimiz hemen e, The Island in the Sun bilmem ne diye hemen başlardık. Metin sinirlenirdi, susun ya derdi. O Alaturka'ya girerdi.
Ay.
Biz gene masada İngilizce <laughs>
Evet.
<laughs>
şarkılar. Sırf Metin Akpınar'ı kızdırmak için. Öyle çok keyifli anlar, güzel günler yaşadık. Hiç kötü anılarım yok.
Ne güzel, ne
Ay ne kadar güzel.
Onlarla itibar.
şanslısınız, ne güzel.
Gerçekten Şener Şen'le oynadım.
Şener Şen de ciddidir ama.
Şener, Şener Şen de ciddiydi ama Ertem Eğilmez filmiydi. Kırmızılı Kadın mı ne? Ben karısını oynamıştım.
Evet. Hı.
Meşhur bir Amerikan filmi, bir sevgili bulur. Kızın etekleri hani uçuşur.
Ha, evet,
Hmm,
Hatırlarsınız.
evet.
hatırladım.
Ha, o film e, bir Amerikan filmiydi. Ondan adapte olmuştu. Ertem Eğilmez yaptı. Ertem Eğilmez sette zaten çok hani küfür eder denir.
Ha.
O yüzden gülünürdü, bağırır, çağırır, sinirlenirdi. Biz de onunla eğlenirdik.
Evet.
O haliyle eğlenirdik.
Hı.
Çok güzel, öyle güzel anılar var. Hiç kötü bir şey hatırlamıyorum.
Ee, çalıştığınız isimlerle ve aynı zamanda da tiyatrocu olan eşinizle çok güzel anılar biriktirdiniz.
Güzel.
Geçenlerde de kırk beş yıllık e, evlilikten sonra kaybettiğiniz eşiniz Metin Serezli'nin arkasına aslında uzun, sağlıklı ve mutlu bir evlilik ve ilişki üzerine ders niteliğinde şeyler söylediniz. Biz programımıza taşımıştık. Ee, hanım seyirciler de çok katıldılar, katılmayan da oldu. Şimdi bir hatırlayalım, sonra size de <laughs> tekrar soralım.
Ne demişim ayol?
Çok güzel.
Çünkü Metin'e işlerdi mesela ev alma konusu, seyahate gitme
Evet.
Nasıl işlerdiniz?
konusu. E işte mesela diyelim ki böyle böyle bir seyahat var, gidelim mi olsa. Yok ya, ne gideceğiz?
Ya Metin işte parası şöyle bu bilmem ne bilmem ne. Saçmalama ne gerek var? Döner gazetesine. Ertesi gün hiç üşenmem. Bir hafta on gün işlerim.
Ama o
Devamlı o lafı getiririm. Devamlı oraya getiririm falan filan. Sonra bir şekilde aşk olsun ben çok istemiyorum. Biraz cilve yaparım. Çocuksu davranırım. Kazık kadar kadın olmuşum ama bebecik gibi böyle falan.
Ee,
Komiklik yaparım, güldürürüm falan ama o bir hafta boyunca onun kafasına bu
her gün işleyerek o tatili değil mi?
üfleye üfleye.
işte evle. Ondan sonra sonra bir gün olur mesela ya ben geçen gün onu inceledim. Bayağı mantıklı dediklerin. Hadi gidelim der. Ee, gideriz.
Kazanırdınız. Hı.
Mesela çok da güzel geçmiş olur. <laughs> Sonra döner der. Ya o kadar iyi akıl ettim ki bu seyahati benden. <laughs>
Aslında ne kadar müthiş bir şey yani.
Yani kararı ona aldırtıyormuş gibi.
Evet. Ve etrafa karşı da yani o bulmuş, o akıl etmiş, şey yapmış ki ben tabii o sırada hiç.
O halletmiş gibi.
O kıvamı nasıl?
Yani
Terslemek yok.
Ha.
O, o bulmuş gibi.
E, trip atmak, küsmek öyle şeyler yok.
Yok, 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 yok.
Tatlı dille.
Çünkü yani mühim olan burada tabii kocanı tanımak, erkeğini tanımak.
Hı.
ona göre.
Nereden onu yakalarsını tanımak.
Hı.
E, çok vicdanlı ve çok iyi kalpli bir insandı Metin.
Evet.
Onun için onun vicdanına <laughs> ve iyi kalpliliğine, e, acımasına, şefkatine hitap ediyordum. Yani böyle sertlik veya despotluk ve ben aslan burcuyum aslında dediğim dedik, istediğimi yaptıran tipim. Hayır, onun yanında hayır. Ona karşı hayır. Aslan burçluğu as- asla yok. Kedi burçluğu.
<laughs> Kedi burçluğu çok iyi.
Kedi burçluğu.
Çok böyle <laughs> çok iyi.
<laughs> Mır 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 mır.
Peki çok böyle sevdiği bir şeyler var mıydı kritik krizli zamanlarda sizin o düğmeye bastığınız?
Nasıl? Sevdiğim.
Hani diyelim ki öğleden sonra bir kahvesi.
Aa, kahvesi muhakkak.
Hani böyle onu yumuşatacak bir iki birkaç var.
Tabii kahvesini marka vermeyeyim, o kahvesini yapıp yanına iki kıtır bir pıtırık götürmek. Veya akşam saati ise bir duble içkisinin yanına bir mezesini bilmem neyi koymak. Ha bir de şöyle bir şey vardı. Bak bu türüyü şimdi açıklıyorum.
Evet.
Fenerbahçe maçının olduğu <laughs> günlerde söylemeyi tercih ederdim.
Eyvah. Aa, ne o acaba?
Çok iyi.
He, yani
Fenerbahçe hastası
Hastası.
o, o kadar.
mudu yerinde, heyecanlı maçı
Evet.
Ne istiyorsanız o güne denk getiriyorsunuz.
seyredecek. Yani orada böyle ilk şeyi atardım.
Orada araya.
Çünkü o heyecanlı ya, ekrana oturacak, Fenerbahçe'yi seyredecek.
Ha.
Tamam tamam olur. Hani ha, tam ona böyle başlamadan ama bir beş on dakika kala falan.
Ta her şey. Ta.
Ya bunlar çok kafa yormak şeyleri çocuklar.
Evet. Bence
Ay çok
<laughs> Çünkü kafa o sırada Fener'e takılı.
buradan
Ha, her şeye evet diyecek.
Hemen evet demez. Ne yaparsan yap gene demez ama hele gol atarsa Fener.
Ha. Bitti.
Oo.
Maçın sonunda kesin evet.
Siz bir daire bile aldırtabilirdiniz o zaman, değil mi? <laughs>
Fener gol attıysa zaten tamam.
Buradan ben de bence izleyiciler, özellikle hanımlar sizi dinlerken eşli, eşlerine nasıl davranması, yani eşlerine bir şey yaptırmak istediklerinde hangi arada, önce dediğiniz gibi eşlerinin bilmeleri, tanımaları değil mi?
Tüyoları. Ay tabii tanıyorsun canım.
Eksileri artılarıyla nerede,
Tabii.
Neye, neye şey. E çocuk için de aynı şey değil mi?
nasıl?
Tabii.
Ya e çocuğa da aynı şeyi büyütürken yaparsın ya.
Tabii.
Evladım onu önünden alayım ben derken ona muhakkak başka bir boya kitabını da sunmak zorundasın.
Doğru.
Çocuk çünkü elini ona batırmasın derken ona başka bir şey sunacaksın ki onun kafası ona giderken öbürüne ağlamasın falan.
Tabii.
Yani biraz çocuk muamelesi.
Ee, bir de yatağa küs girmeyin diyorsunuz.
Onu hep söylerim, yıllardır söylerim.
Hı.
Ben onu oğullarıma, gelinlerime, herkese de söylemişimdir. Çok kötü bir şeydir. Yani beni en azından acayip rahatsız eder. Ben arkadaşıma da küs kalamam.
Ha.
Küs kalamam. Yani muhakkak telefon edip o işi halletmem lazım.
Evet, çünkü enerjiyi
Ağır geliyor
Çok,
aşağı çekiyor, değil mi?
çünkü, değil mi?
evet, kin tutmayı sevmem. Annemin bir lafı vardı. Kin sana rahatsızlık verir, karşı tarafa değil, alınganlık.
Doğru.
At içinden, sen rahatlarsın. Hani unut onu, takma kafana, sen huzur bulacaksın kendin için derdi. O da çok doğru bir şey yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Düşün, onunla her dakika yattığını düşün ya.
Ya, ağır büyük.
Peki böyle hani Metin Bey'i idare etmek, evi idare etmek için böyle ufak tefek yalanlar söyler miydiniz? Beyaz ya da bazen sert falan. <chuckles>
Yok, büyük yalan hayatım boyunca söylemedim. En korktuğum şey, en sinir olduğumdur da. Beyaz yalanı da bilmiyorum ki. Yani bir kere ben şey yalanını hiç kullanmam. Arkadaşıma karşı da, tiyatroya karşı da. Hani çok trafik vardı, geç kaldım yalanını hiç kullanmam.
Hı.
Ama e, bazen işler konusunda hani turnem var, gelemiyorum yalanını şimdi şimdi biraz itiraf edeyim, kullanıyorum.
Tamam. Tamam, olabilir.
<laughs> Kullanıyorum.
Ee, peki Metin Serezli'nin e, hayatının son zamanlarında bir rahatsızlığı vardı ve siz ona hiçbir şey olmamış gibi yansıtmaya çalışıyorsunuz evde moral yüksek olsun diye.
Ya ne samimisiniz.
Fakat o size çok kritik bir şey söylüyor. Nevra, çok iyi bir oyuncusun ama bunu oynayamadın diye.
Evet, bu benim hayatımın en e, beni etkileyen ve yürekten vuran bir şey oldu. Bunu geçiren bir sürü e, eş hep bunu yapmıştır muhakkak. Hani karşısında ağlamaklı durmak yerine neşeli olmak, motivasyonu arttırmak, daha e, pozitif anlamda iyi davranmak. E, biz de zor da olsa bunu yapmaya çalıştı. Bütün arkadaşlarım da bunu yaşayan, yaşayanların çoğunda bu olmuştur. Artık son zamanlara doğru ben de böyle bir hani aa, her şey yolunda gibi yaptım. Ee, Döndü bana, iyi oyuncusun ama bunu oynayamıyorsun dedi. O kadar koymuştu ki bana.
Evet.
Çünkü oynamaya çalışsam da oynayamamıştım. İnsanın gözünden, ben hep gözle oynamayı çok severim.
Evet.
Gözden, göz ruhun, kalbin aynasıdır deriz ya. O çıkar.
Kesinlikle. Evet.
Ee, satıhta oynuyorsun ama şurandan oynayamıyorsun ya.
Evet.
Tabii iyi bir rejisör, iyi oyuncu çaktı onu.
O da kal. O da onu anladı.
Tabii yakaladı.
Yakaladı. Bütün çoğu insanları, bu pozisyondaki insanların maalesef oynadıkları bir oyun bu.
Evet.
Ya.
Evet.
Karşı tarafta bunu alıyor çünkü göz gözler asla yalan söylemez, duyguyu geçirir.
Evet. Ben de Metin Bey'i on sekiz yıl önce, daha o zaman böyle yeniydik Yelda, programımıza Nevra Hanım'dan daha önce gelmişti. Gülşen'le oturuyoruz, böyle sorular soruyoruz. Bir o bakıyor, bir ben bakıyorum. Ne üzerine giydiği kıyafeti, ne yakışıklılığını, ne de beyefendiliğini unutmama imkan yok. O kadar derin bir iz bırakmış ve o güzel görüntüsüyle ilgili hiçbir şeyin bozulmasını istemedi ve hep kendini sonrasında o son zamanlarında saklamıştı, gizlemişti.
E, hiç sevmezdi resim çekilsin diye, hiç istemedi.
Evet.
Ya erkek kadın fark etmiyor.
Evet.
Kimse istemiyor hastalıklı haliyle.
Aynen öyle.
Bazen sokakta da mesela fırlamışın alışverişe gidiyorsun.
Bir selfie.
Saçın yok, makyajın yok, rujun yok ve mecbur da değilsin.
Evet.
Yani Hollywood starları parmak araları terlikleriyle dört tane Oscar'ı var evde, çekçek arabasıyla onların şeyine gidiyor
Evet, evet, evet. Dolaşıyorlar.
Evet,
mesela.
Evet, evet, evet.
doğru.
Aynen, aynen.
Orada da öyle.
Doğru.
Hiçbiri yapılı saç takma kirpikle dolaşmıyor.
Tabii ki.
E, biz de öyle dolaşıyoruz mesela. İlle resim çekinelim.
Ne yapıyorsunuz?
Ya yani bu halimle de... Ay Nevra Hanım her zaman güzelsiniz. Ay bu lafa da. <laughs> Yani Metin'in dediği gibi iyi oynayamıyorsun. <laughs> Yani mümkün değil o sırada.
Aynen. <laughs>
<laughs> Sharon Stone olsan yok olmaz.
Ama Seda Sayan filtresi yaparlarsa kurtarırsınız.
Evet.
O zaman diyorum ki çok ısrar ederse sosyal medyada paylaşmayıp kendiniz için çekiyorsanız hiçbir sorun yok.
<laughs>
Buyurun çekin ama paylaştığın an bin tane yorum geliyor.
Yorum geliyor.
Kimse düşünmüyor seni o sırada sen e,
Evet ya.
Ne?
pazara mı gidiyorsun, patates mi al almak üzeresin falan filan. Artık daha geçen gün tuvalete girerken resim çektireyim dedi ya, umumi tuvalete girerken.
Oo.
Artık ona hayır dedim yani.
Ay.
Düşünebiliyor musun? Kapıyı açmışsın tuvalete. Nevra Hanım ne olur bir resim. <laughs> Otobüslerin durdukları yerler var ya.
<laughs>
Aa, ay evet.
Tesisler böyle.
Tesiste.
Evet.
Ay, insaf artık
Aa.
El insaf.
yani. Ay ne yapacak o resmi?
Ay. Evet ya.
Hayranlarıma saygım sonsuz. Onlar sayesinde bugün tiyatrolarımız doluyor. O ayrı bir konu.
Evet.
Ama insanın bir adab bir şeysi vardır.
Tuvalette.
Bir empa- bir empati kurar değil mi?
<laughs>
O yeri değil, zamanı değil orada. Sevsen de. Ama işte
Ama onun da aklına tuvalette Nevra Serezli'yle karşılaşmak gelmiyor. Ama bir
e, o, o kadar büyük bir şey
Evet.
anda.
ki o.
Bak şimdi ben onu hissediyorum. Bazı seyirci gerçekten sana olan hayranlığı, sana yılların getirdiği saygıyla Resim için yanına yaklaşıyor.
Evet.
Bazıları da sadece tanıdık birini koyayım da iki like daha fazla alayım diye.
Ha, doğru, onlardan da çok var.
O da kızıyorum işte.
Evet, evet, evet.
O zaman bazen böyle ukalalıklar yapıyorum. Siz beni nerede seyrettiniz?
Ha.
Bir filmimi biliyorsun. Bir tiyatromu hoşlukla ama paylar gibi değil tabii ki.
Orada bir ha.
Hani imtihan ediyorum sokaktan geçen halkı.
Sınavdan geçene selfie var.
Derse ki bana evet <clears throat> size hayranım çünkü bazıları da çok şaşırtıyor.
Hı.
bin dokuz yüz doksandaki oyunumun repliğini falan veriyor.
Ya.
Ya da giydiğim kostümü anlatıyor. Özellikle Çılgın Sonbahar'da siyah bir elbisem vardı, sırtı bütün açık.
Biliyorum. Ha.
Ay Nevra Hanım, ben sizin siyah elbisenize hayran kal... Aa, dur gel o zaman çekelim.
Ya.
<laughs> Çünkü beni, beni seyretmiş.
Can ev, evet, ve can evinizden vuruyor değil mi? Orada yakalıyor.
Evet, yani o kadar eskiyi hatırlaması falan.
Evet, nasıl hatırlıyor?
Evet, evet, evet.
Ama öbürü hatta bazen Müge, öbürü öbürünü sarsın, bak Nevra Hanım öyle diyor. Hangisi diyor falan. Sonra koşarak geliyor arabada. Resim çekinebilir miyim? Onun hiç şansı yok.
Ay çok tatlı.
Orada eleniyor, sınavdan düşüyor.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ay, inanılır gibi.
Başka bir konuyla geliyor çünkü o.
Evet, evet.
Bir de şey vardır hep, çok lafı uzattım.
Estağfurullah, yok hayır.
Bizim çocuk sizi çok seviyor diyor, bir buçuk aylık çocuk. <laughs> Bak Allah aşkına. Ay Atatürkçüğümü aldım. <laughs> Bak böyle, ayol bizim oğlan sizin hayranınız diyor. Çocuk da meme emiyor.
Yani
Ay Nevra Hanım.
Kendisi, kendisi şimdi çektirmek istiyor. Belki ben kızarım diye.
Tabii çekiniyor. Çocuğu öne sürüyor.
Çocukla hiç alakası yok.
çocuk dünyadan bir haber.
Ayol bir buçuk iki aylık çocuk ne bilsin.
Ay ay.
Onu öne sürüyor falan.
Nevra Serezli ile selfie çekmek isteyenler bütün tüyoları aldıysa.
Aldınız, aldınız.
Evet.
Yani nasıl yaklaşmanız gerektiğini biliyorsunuz. Lütfen böyle olur olmadık şekilde değil. Ama siz de
Dersinizi,
Ya bir anlamı
seviyorsunuz.
dersinizi
olsun çekilen
Siz de se-
çalar tabii.
resmin değil mi?
Aynen.
Evet.
Tiyatro çıkışı olur, oyundan olur.
Ama onlar da sizi o kadar çok seviyorlar ki ister etkileşim uğruna olsun, ister diğer türlü olsun, ister geçmişten iz bırakmış olsunlar. Onlar sizi gördü mü bence siz bunu hep yaşayacaksınız.
Ben ama anlıyorum canım, kesin anlıyorum
Çünkü seviyorlar. Evet.
Tabii tabii.
geleni. Yani elektriğinden seven ayrı, işte o çocuğum diye bir de öbürü dürtüyor, bak geliyor çektirelim falan diye.
Seviyorlar sizi.
O an anlıyoruz yani.
Evet.
Evet. Şimdi aramızda kalmasın o zaman sırada yine e, üzerine konuşacağımız bir haber var. Uğur Yücel'in kırk yıllık eşi Derya Alabora'dan ilginç bir itiraf geldi. İlginç diyoruz çünkü kağıt üzerinde evliyiz ama artık birlikte değiliz dedi ve ekledi. İzleyelim.